Merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Ben bu videomda sizlere Roblox'taki o UnSeenBrooks Hacker'ın olayını sizlere göstereceğim. Asıl olayını. Yanlışlıkla girdim. Asıl olayını sizlere göstereceğim. Şu an bu yüzden herhangi bir oyunda değilim. Ama arkadaşlar videonun sonunda lütfen benim siz bir şey öğrendiyseniz benden lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olun. Dedim şimdi ve tamam, başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk önce UnSeenBrooks'un hesabına girmekle başlayalım. Şimdi bir de arkadaşlar adam hesabını falan da değiştirmiş. Adam adını UnSeenBrooks yapmış. Şöyle yazdım. Bu adam. Yani hacker denen adam bu. Bu arkadaşlar. Yani bu bekle benim Brookhaven yazısı falan. Şimdi arkadaşlar biz bu olayın aslında aslında çözdüm. Ben bu olayın aslını çözdüm. Şimdi olayın aslını size anlatıyorum. Yani hiç ama hiç korkmanıza gerek yok. Ortada hacker falan yok arkadaşlar. Bu bir grup arkadaşın yalan ya, yalan yaptığı bir bilgiymiş aslında. Yani şu tipe bakın Allah aşkına ya. Bu bekle benim Brookhaven yazısını falan da kesin internetten kopyalamışlardır ya da kendileri edit falan yapmışlardır. Öyle eklemişlerdir. Şimdi bu oyunun, bu adamın şeyi de varmış. Oyunu güya. UnSeenBrooks veya Leo iki Era. O, o Leo iki Era da şey arkadaşlar. O da bir şeymiş. Hacker'mış. Ama oyunda hacker yok. Yani şu fotoğrafta adamın kendi karakteri var. Bir de ne var şurada, bir şey daha var şurada. Bir tane adam var. Leo iki var galiba orada. Leo iki Era var. Oyuna girelim ilk önce biz bir.
Tamam arkadaşlar, biz oyuna şimdi girdik. Gördüğünüz gibi bu çakma bir Brookhaven oyunu. Yani asla ama asla gerçek değil. Zaten insanlar bu oyunu şu oyunu çevirmişler. Sohbet oyununa. Baksanıza arkadaşlar, ben bu oyuna daha dün girdim. Şuradaki UnSeenBrooks V iki ne adamı, şuradaki yeşil adamı ben dün gördüm. Karakterini değiştirmiş. Yani siz şey düşünürseniz eyvah UnSeenBrooks geldi falan diye düşünürseniz değil arkadaşlar. Yani içiniz rahat olsun. Bu oyunu da şöyle bir inceleyelim. Bakalım her şey aynı mı böyle. Bir gezelim oyunda. Tamamen. Ay, kapı niye açılmadı? Modeling Agency'si var. Her şey duruyor. Ama kırmızı birazcık yerler falan. Kulüp Brox'a girelim. Duvarları kırmızı. Şuna bak ya. Adam vallahi çalmış oyunu. Kapılar da zop zor açılıyor zaten. Gıcık oldum. Arkadaşlar şimdi UnSeenBrooks'a bug oldu arkadaşlar. Şuna bakın ya. Adamlar UnSeenBrooks'a bug yaptı. O kadar şeyler yani, garipler. UnSeenBrooks'a bug, bug yaptılar resmen. Acaba kaç kişi var oyunda? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Aa, Leo iki era da varmış. on üç galiba, benle beraber de on dört. Şuna baksanıza, adam yalandan adını Leo iki era yapmış. Gerçek adı Uzgun Merazi falan sekiz. Şöyle buraya da bir bakalım. Bu oğlum nerede ya? Samet iki yüz Hex. Çok bayağı bir garip yani oyun. Şöyle böyle oda var. Leo iki era var. Adamlar canlanmış. Kafesin içine nasıl girdiysen abla sen artık yani. Adam neler çeviriyor Allah'ım. Ya burada oha. Arkadaşlar özür, özür dilerim yanlışlıkla dedim de nasıl girmiş bunlar? Ceylin falan yazıyorlar. Ceylin'i falan kurtarmaya çalışıyorlar galiba. Siz nasıl gittiniz? Bunlar delirmiş ya, neyse.
Üst katında ya bu ne ya? Buradaki ev resmi ne? Arkadaşlar durun biraz. Bu lanetli evin yapılmışa benziyor. Bu o lanetli demeyeyim de o pis bir tane ev vardı ya Brookhaven'da, ona benziyor. Aa, helikopter. Basayım ne olacak? Neyse bir şey olmuyormuş. Bir şu biz kırık dökük bir ev vardı ya hani şuralarda. Oraya gidelim biz en iyisi. Bana da bak yapsınlar da ben de hızlanayım ya. Çok yavaş koşuyor. Oğlum. Ya ben bu adamı hatırlıyorum ya. Sen kimsin kardeş? Guest? Yok neyse. O pis eve gidelim biz. Boş verin. Yani arkadaşlar ben size dedim. Bu olay yalan. Ama biz bu oyunun şu anda gizemlerini çözmeye çalışıyoruz. Aa, o bir grup arkadaş ne yapmış, ne etmiş falan. Yani on bazıları diyor ki, bazı YouTuber'lar biliyorsunuz diyor ben bu olayı çözdüm hacker falan diye. Aslında o olayın aslını gerçekten ben çözdüm yani. Bu oyunu o, o arkadaşlar yapmış. E, ve de hiç çözmediler bile. Kendileri uydurmuş zaten oyunu. Neyse geldik, buraya benziyordu. Ben buraya benzettim de bakın. Etrafında kırmızı ağaçlar var. Yok artık. Tövbe tövbe tövbe. Bu ne ya? Şuradaki gizli not var mı bari? Aa var var. Şuradaki gizli notu biliyorsunuzdur. Şuradaki gizli not var. Ya bir gizem falan var mı şurada, bir bakalım. Belki gizli notun yazısı falan değişmiştir ha. Ama çok iyi, çok yakınlaştırıp bakmak lazım. Arkadaşlar aslında böyle edit program falan indirirsiniz. Şu görüntüyü şey alın. Ekran görüntüsü alın. Şuradaki şu yazıyı da ben gösterdiğim görüntüyü. Bana da çıkarıp mı? Ne oldu ya? Neyse. Şuraya ekran görüntüsü alın. Videoyu durdurup. Tamam. Bu kadar süre yeter size.
Buradaki ağacın içine giriliyor mu? Ha, giriliyor. Ha, yani arkadaşlar Leo Kiera ve UnSeenBrooks, yani onların hepsi yalan. Hacker maker yok ortada. Brookhaven hacklendi falan diyorlardı ya. Onları da zaten başka bir YouTuber göstermişti. O zaten bir koddu. Ama o kodu artık kullanmamıza izin vermiyorlarmış. Ben zaten çok çirkin olduğu için denemedim hiç. Denemeye elimi bile uzatmadım yani. Telefona. Bilgisayara ya da. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Daha fazla böyle video diyecektim. O ne be? Durun bir dakika arkadaşlar. Bu video bu kadar değil. Bu video bu kadar değil. O neydi? U F O mu geçiyor Allah'ım ya. Uçan bir şey vardı orada. Bir dakika. Bu çok garip bir oyun. Dev heykel de orada. Arkadaşlar havada bir şeyler uçuyordu ya. Ya isim Brooks'u arıyorum ben. Gelecek mi diye. Tövbe ya. Delirmişler resmen, delirmişler. Leo Kiera. Leo Kiera. Bu ne be? E adamın elindeydi. Elinden atlamış. Bir dakika. Bir dakika. Leo Kiera atlamış. Oğlum sen gerçek misin değil misin ya? Oğlum. Oğlum. Bu kim? Bu hacker gerçek mi değil mi ya? Şeyden adamın elinden atlamış çünkü Leo Kiera. Ya gerçek değil ya. Zaten Roblox karakteri bu kadar büyük olamaz. Şu UnSeenBrooks gelsin ya. Leo Kiera gelmiş, o da gelsin orada. Arkadaşlar chat'e neler yazıyorlar? Ya yok artık arkadaşlar. Ha? Yo arkadaşlar ben chat'e bakarken bir şey gördüm az önce. Eminim. Şurada bir şey uçtu az önce. Duvara çarpıp geri döndü, bir şey uçtu. Eminim. Videoyu geri sarıp izleyebilirsiniz isterseniz. Ben tam chat'e bakarken o şuradaki duvar var ya, şu oyun yerinin. Orada bir şey çarpıp geri döndü. Arkadaşlar harbi de bu Leo Kiera nasıl atladı adamın elinden? Adamın elinde duruyordu. Nasıl atlamış? Maker. Neyse arkadaşlar siz boş verin bunu. Tamam, bu video bu kadardı. Daha fazla böyle video için lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olun. Görüşürüz.